Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Almanya'da bulunduğumdan dolayı birçok kişi bana ulaşıp kendi alanım Türk hukuku, ben Türkiye avukatıyım, Türk hukuku olmasına rağmen Alman hukukuyla ilgili de çok soru geliyor. Bunlardan biri de Kindergeld, yani çocuk parası hakkı ile ilgili sorular geliyor. Fakat ben bu konunun uzmanı değilim, yetkilisi de değilim. Buna rağmen kanalımın amacı doğrultusunda yıllardır sorulan bu sorulara bir derli toplu cevap vermek istiyorum veya bilgi, genel olarak bilgi vermek istiyorum. Çocuk parası Almanya'da genel olarak nedir? Bu hak nasıl alınıyor? Ve Türklere özgü uluslararası hukuktan kaynaklanan çocuk parası hakkıyla en son, ki bunu ikinci videomda yapacağım çünkü bir videoda çok uzun oluyor. İkinci videomda da Türkiye'ye eğitim amaçlı gönderilen veya başka amaçlarla gönderilen çocukların Türkiye'de bulundukları süreler için çocuk parası, yani anne babasının çocuk parası alma hakkı var mı yok mu? Bunu ikinci videomda sizlere izah edeceğim. Beni takip ederseniz bu ikinci videomuzda da bu konuyu genel olarak öğrenmiş olursunuz. Peki videomuza başlıyoruz. Almanya'da çocuk parası isminin tersine normalde çocuğa verilen bir para değildir. Ebeveyne, anne babaya verilen bir paradır. Bu bir sosyal yardım gibi görünse de sosyal yardım değildir. Bu anne babanın Almanya'da unbeschränkte Steuerpflicht dediğimiz, yani tam vergi mükellefi olmasından dolayı çocuğun ve ailenin Almanya'da yaşaması halinde anne veya babaya kim alıyorsa ona verilen bir paradır. Çocuk parası aylık olarak ödenir ve sabit bir miktarda ödenir. Bu çocuk parasının miktarları çocuk sayısına göre değişir. Birinci çocuğa örnek verelim. bir bir iki bin yirmi birden itibaren çocuk parası arttırılmıştı ki iki bin yirmi ikide de aynı para. Her çocuk için, iki çocuğa kadar her çocuk için iki yüz on dokuz euro ödeniyor. Güncel olarak videonun yayınlandığı tarih itibariyle. Üçüncü çocuk için iki yüz yirmi beş euro. Üçüncü çocuktan sonra, yani dördüncü çocuk ve devamındaki işte dört, beş, altı bu çocuklar için ise her bir çocuğa iki yüz ellişer euro olarak aylık olarak ödeniyor. Dolayısıyla çocuk parası anne baba başvurduğunda anne babayla birlikte yaşayan çocuk için ödenir. Anne baba beraberse zaten sorun yok. Ancak anne baba ayrı ise, ayrı yaşıyorsa o zaman çocuk kimin yanındaysa, kimin yanında bulunuyorsa ve bakılıyorsa o ebeveyne, yani anne veya babaya bu para ödenir. Peki çocuk parasının şartları nelerdir? Bakın genel olarak şunu söyleyebiliriz. Anne babanın ve çocuğun Almanya'da ikamet etmesi kaydıyla vatandaşlık durumuna bakılmaksızın bu para ödenir. Kindergeld ödenir.
Ancak demin de söylediğim gibi aslında bir sosyal yardım gibi görünse de sosyal güvenlik kanunlarında düzenlenmiş bir hak değildir. Bu tamamen vergi hukukunda, Almanya'daki vergi hukukundan kaynaklanan ve ailelere bir destek amacıyla verilen bir tür yardımdır. Ki Bundes Kindergeldgesetz dediğimiz, yani Federal Çocuk Parası Kanunu'nun birinci maddesinde de bu aynen belirtilir. Yani ailenin mutlaka tam vergi mükellefi, yani unbeschränkte Steuerpflicht olması yeterlidir ve çocuğun da burada olması, yani bütün ailenin Almanya'da olması halinde vatandaşlık durumuna bakılmaksızın bunlara Kindergeld ödenir. Hemen ondan da bahsedeyim. Kinderzuschlag'la karıştırıyorlar bazen. Kinderzuschlag bir çocuk yardımıdır. Biri çocuk parası, biri çocuk yardımı. Yani Kindergeld, Kinderzuschlag. Peki Kinderzuschlag nedir? Bu aileler eğer Kindergeld alıyorlarsa ve gelirleri de yeterli olmasına rağmen geçimlerine ama çocuklarına bakmak için yeterli gelmiyorsa devlet tarafından verilen bir çocuk yardımıdır Kinderzuschlag. Bunun şartı da demin söylediğim gibi gelirinin yetmemesi, çocuğa, yani geliri yeterli olmakla birlikte çocuğa bakan, bakmaya yeterli olmaması. Fakat Hartz vier dediğimiz veya Arbeitslosengeld zwei dediğimiz sosyal yardım almaması gerekiyor. Ailenin aynı zamanda da Kindergeld alma hakkı olması gerek veya alıyor olması gerek. Bu durumda kendisine çocuk yardımı, yani Kinderzuschlag bu ailelere veriliyor. Bunun miktarı belli değildir, sabit değildir. Bu ailenin gelirine göre değişken miktarlarda o ailelere ödenir. Bunu da belirteyim. Yani Kindergeld, Kinderzuschlag farklı şeyler. Şimdi şu konuya bakalım. Anne baba yurt dışında, Almanya dışında, ancak çocuk Almanya'daysa buna Kindergeld ödenebilir mi? Evet, burada eğer anne baba tam vergi mükellefi ise, yani sınırsız vergi mükellefi ise unbeschränkte Steuerpflicht diyoruz. Bu şekilde ise evet, bu çocuk için bu aileler Almanya dışında bulunsa bile vatandaşlık durumlarına bakılmaksızın Kindergeld, tam Kindergeld dediğimiz tam çocuk parası alabilirler. Ancak bunun için dediğim gibi unbeschränkte Steuerpflicht, tam vergi mükellefi olmaları gerek. Örnek verelim, emeklidir kişi ama Almanya'da yurt dışında oturmasına, örneğin Türkiye'ye gitti, Türkiye'de ikamet ediyor. Ancak kendisi Almanya'da tam vergi mükellefi ise, ki şartları varsa olabiliyor. Fakat normalde Türkiye'de ikamet ediyorsa altı aydan fazla bu dar mükellef olarak kabul ediliyor. Yani beşränkte Steuerpflicht. Ama tam vergi mükellefi ise olur. Veya devlet tarafından yurt dışına bir göreve gönderilmişse bu kişiler, bunlar da Almanya'da bulunan çocukları için Kindergeld alma hakkına sahipler. Peki Anne baba Türk, çocuk Alman vatandaşıysa alabilirler mi? Elbette ki çocuk, anne baba Almanya'da ikamet ediyorlarsa, mutat meskenleri Almanya'ysa elbette ki burada vatandaşlık durumuna bakılmaksızın bunlar da çocuk parası alabilirler. Parantez içerisinde onu da belirtelim. Serbest dolaşım hakkı olan Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülke vatandaşları ile Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi'ne üye olan İzlanda, Liechtenstein ve Norveç'tir zaten. Bu ülkelerin vatandaşları ile Avrupa Birliği ile İsviçre arasında yapılmış olan serbest dolaşım sözleşmesi gereğince de İsviçre vatandaşları Alman vatandaşları gibi oturum iznine ihtiyaç duymadan çocuk parası alma hakları var. Yeter ki Almanya'da ikamet etsinler. Diğer bir grup ise mülteci olanlar, yani Asyl dediğimiz, Asylbewerber dediğimiz veya Asyl, tamamen mülteciliği kabul edilmiş kişiler ki bu Alman Oturum Kanunu yirmi beş, yani Aufenthaltsgesetz yirmi beşe göre oturum alanlar mülteci olarak veya bin dokuz yüz elli bir Cenevre Mülteciler Sözleşmesi gereğince oturum hakkını alanlar oturum aldıkları tarihten itibaren yine bu Aufenthaltsgesetz dediğimiz Alman İkamet Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinin ikinci fıkrasına göre ikamet izni aldıkları tarihten itibaren çocuk parası almaya hakları var. Ancak burada şunu da belirtmek gerekir. Eğer bunlar altı aydan fazla Almanya'da ikamet etmişlerse o zaman oturum izninden bağımsız olarak çocuk parası almaları hakkı var. Bu da bunun da dayanağı geçici Avrupa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'dir. Peki çocuk parası kaç yaşına kadar çocuk için ödenir? Normalde on sekiz yaşına kadar ödenir. Ancak çocuk eğer eğitimine devam ediyorsa veya bir meslek eğitimi, yani Ausbildung, berufliche Ausbildung yapıyorsa veya praktikumda yapabilir veya üniversite eğitimine devam ediyorsa, Studien yapıyorsa, Hochschulbildung'una devam ediyorsa yirmi beş yaşına kadar çocuk parası alma hakkı vardır. Hatta ve hatta çocuk haftalık yirmi saate kadar çalışıyorsa, ki kazancının miktarı hiç önemli değil, sadece yirmi saate kadar çalışıyorsa haftalık yine çocuk parası alma hakkı vardır. Şayet çocuk okulu bitirdiyse, yani bitirdiği tarihten itibaren veya okulunu bıraktığı tarihten itibaren Ausbildung'a başlayacaksa, meslek eğitimine başlayacaksa veya yüksekokul eğitimine başlayacaksa veya o eğitimine devam edecekse o aradaki bir geçiş dönemi vardır. Yani okulu bitirmesi veya bırakmasıyla başlaması arasındaki süre için dört aylığına bu yine Kindergeld ödenir. Çocuğun yirmi beş yaşından önce evlenmesi veya demin belirttiğim gibi belirli sınırların üzerinde gelirinin olması halinde Çocuk parası yirmi beş yaşından önce de kesilir. Demin söylemiştim, çocuk parası normalde anne babaya ödenir. Ancak on sekiz yaşını geçmişse çocuk ve anne babadan ayrılmış bağımsız bir eve geçmişse, kendi gelirini de kendisi temin ediyorsa, yani geçimini kendisi temin ediyorsa, bu durumda direkt çocuğa çocuk parası ödenebilir. Yani çocuk kendisi direkt alabilir bunu. Çocuk parası talep hakkının doğduğu her aydaki bir gün için tam ay olarak ödenir. Bunu unutmayın. Eğer talep edilmezse çocuk parası dört yılda zaman aşımına uğrar. Şimdi bunun için başvurular nereye yapılacak? Başvurular Agentur für Arbeit dediğimiz iş bulma kurumu, yani eski ismiyle Arbeitsamt'ın bünyesinde bulunan familienkassalar, yani aile kasalarına başvuru yapılabiliyor. Ancak oraya yapılabiliyor. Bu bizzat da başvurabilirsiniz yazılı olarak veya online başvuruda yapılabiliyor. Şu an teknoloji gelişti. Buradan bir red kararı gelirse, yani çocuk parasının alınmayacağına ilişkin bir red kararı gelirse ve de bu da hukuka uygun değilse, size tebliğinden itibaren bir ay içerisinde Widerspruch ve dava hakkınız vardır. Fakat dava nereye açılacak? Dava normalde demin söylemiştim, sosyal kanunlarla ilgili bir şey değil. Bu tamamen vergi hukukunu ilgilendirdiği için Finanzgericht dediğimiz vergi mahkemelerine dava bir ay içerisinde açılıp bu hakkınızın aranması gerekiyor. Türk vatandaşlarına özgü haklara geldiğimiz zaman diyelim ki Alman mevzuatına göre bir vatandaşımız, yani Türk vatandaşımız Almanya'da süreli veya süresiz oturum hakkı alamıyor veya bu şartları bir türlü daha yerine getiremedi. Bu durumda bunların çocuk parası hakkı var mıdır? İşte burada uluslararası hukuk devreye gidiyor ve Türklerin, Türklere özgü olarak uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları söz konusu. Burada üç tane uluslararası sözleşmeden bahsedeceğiz. Birincisi otuz Nisan bin dokuz yüz altmış dört tarihli Almanya-Türkiye Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. İkincisi ise üç bölü seksen A Y T dönemindeki Ortaklık Konseyi kararı ve geçici Avrupa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Bu üç sözleşmeye göre Türklere özgü haklar söz konusu olabilir. Bunlardan da kısaca bahsedeyim. Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne göre Almanya'da işçi statüsünde ve Arbeitslosenversicherung dediğim, yani işsizlik sigortasına tabi bir işte çalışılması halinde çocuk parasının alınması mümkün. Ancak burada sadece çalışan değil, işçi olarak kabul edilenler de bu haktan faydalanabiliyor. Onları da şu şekilde örnek olarak sıralayabiliriz. İş sözleşmesinin bitiminden itibaren federal ebeveyn parası, yani Elterngeld ve Anne baba izin kanununa göre anne baba izni alanlar veya Arbeitslosengeld eins dediğimiz, bu Hartz vier değil, bunu alanlar, hastalık parası, annelik yardımı veya buna benzer hakları alanlar, bu yardımları alanlar da işçi statüsünde sayıldığı için bunların da çocuk parası alma hakları var bu uluslararası sözleşmeye göre. Peki işçi statüsü alamıyorsak ne olacak? O zaman A Y T döneminde, yani Avrupa Ekonomik Topluluğu döneminde Türkiye ile yapılan Ortaklık Konseyi kararı üç bölü seksen sayılı Ortaklık Konseyi kararına göre diğer nedenlerden dolayı Alman Sosyal Güvenlik Sigortası'nda sigorta yükümlüsü olarak devam edenler veya rızasıyla sigortalarını devam ettirenler çalışılan her ay için, bakın burada ayrım bu, çalışılan her ay için çocuk parası alabilirler. Buna şöyle örnek verebilirim. Mesela Hartz vier alanlar, yani sosyal yardım alanlar veya yasal Alman emeklilik sigortasından emekli aylığı alanlar, talepte bulunanın Almanya'da bir yüksek, örneğin üniversitede kayıtlı bir öğrenci olması gibi durumları da örnek olarak verebiliriz. Hatta bu üç bölü seksen Ortaklık Konseyi kararı dolayısıyla vatandaşımızın biri ta ki Avrupa Adalet Divanı'na kadar gitmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrupa Adalet Divanı, ki Sürül kararı diyoruz biz buna, Sürül dosyasında kendisine Almanlar gibi çocuk parası verilmemesi üzerine mahkemeye başvuran vatandaşımızı ikamet izinlerinin türüne bakılmaksızın, hangi ikamet türü olursa olsun, yani oturma izni hangi türde olursa olsun buna bakılmaksızın Alman vatandaşları gibi eşit olarak Kindergeld alma hakkını bu Avrupa Adalet Divanı Almanya'yı mahkum ederek tescil etmiştir. Gördüğünüz gibi uluslararası bu ortaklık konseyi kararları gerçekten de çok önemli. Çocuk parası hakkı veren son sözleşmemiz ise bin dokuz yüz altmış dört yılında hazırlanıp imzaya açılan, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da Türkiye'nin de imzaladığı Geçici Avrupa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin iki ve sekizinci maddelerine göre eğer Türklerden biri, Türk vatandaşından biri Almanya'da altı aydan fazla ikamet ederse çocuk parası almaya hak kazanıyor. Bu üçüncü sözleşmedeki hak da bu şekilde tamamen oturum izninden bağımsız bir hak. Görüldüğü gibi Türk vatandaşlarına özgü olarak Almanya'da oturum izni sorunları olsa bile bu uluslararası hukuktan kaynaklanan çocuk parası hakları da var. Evet, genel olarak ben bu konuyu sizlere özetlemeye, genel olarak bilgilendirmeye çalıştım. İkinci videomuzu takip ederseniz burada da Türkiye'ye eğitim amaçlı gönderilen çocuklar için anne babaların Almanya'dan Kindergeld, yani çocuk parası alma hakları var mı yok mu, bunu sizinle paylaşacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.
Özellikle doğal
İstanbul'un iki ile ayrıldığını yirmi beş Mayıs
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçilik videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile Saarbrücken
Orayı paylaştım.